Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ha, kaçtı işte.
Ben bu oyunu yüklemiştim. Belki niye yükledim? O kadar sinir ediyordu ki. Hadi arkadaşlar. Görünmez mod play. Arkadaşlar biraz müziğini aşağı inelim. Hadi şöyle yapalım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Miraç var. Miraç, nasılsın dostum?
İyiyim sana abicim.
Yani
Bak bak bak.
Don't play with me. Give me the ice cream.
Şimdi bu kızlar
Hi, Jay. Are you coming to play? The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me. Well, <laughs> it sure is silly. Well, you know what? Ah!
kandırdı değil mi? Evet arkadaşlar.
Get in here, you little bastard!
Şimdi 5, 4, biraz komple inelim.
böyle
Evet. Şey. Güzel mi?
Peki yani.
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Tamam.
Olabilir mi? Nereye gidelim?
Joker'a gidelim.
Orası Ben mezara gidiyorum.
Tamam.
Şey,
İdris'in mezarına mı gidiyoruz?
Hı?
İdris'in mezarına mı gidiyoruz?
Hı hı. Hı. Ya, korkunç dondurmacının mezarına.
Ben
Bakalım nasıl olmuş. Korkunç dondurmacının babası. Bak şöyle olmuş. Göstereceğim. Bu korkunç dondurmacının babası mezarı. Bak.
Oh, Father, you were my only family.
Buradan aşağı düşüyor.
I never met my mother, but that never mattered to me. You and I were a great team, Father. I always wanted to be an ice cream maker as big as you. Though I wish you had more time for me as a child. I had so many problems in class, Father. Now I'm older, and I take good care of my affairs. Everyone has what they deserve over time. Isn't that right, Father?
Bak. Böyleymiş. Sen bir de oynasana. Her sen oyna. Oynasana.
ben çikolatalı köpeği atacağım.
Ellerini yıka. Ellerini yıka bir de. Evet arkadaşlar. Şimdi korkunç dondurmacının reklam çıktı arkadaşlar. Fiesta. Evet arkadaşlar. Allah.
Tamam, oynuyor. Yeah boy. Yeah. Bak böyle ama.
Ben onun ölümünü izlemek istiyorum. O nasıl öldü?
Hı?
Ben yine tekrar bunu izlemek istiyorum. Nasıl öldü bu?
Tekrardan arabaya mı dön?
Hayır, ben bunu izlemek istiyorum. Nasıl izleyeceğim?
İzleyemezsin şimdi de. Buna mum koyacağız.
Aha, mum koyalım hadi.
Hı, tamam. Ben nerede olduğunu biliyorum.
Mum nerede?
Araba. Hı, şurada.
Kim bu?
Araba.
What will the ice cream maker want from me?
Ice cream mi? Bu korkunç dondurma değil mi?
Ve hapishaneye atıyor bizi buzdolabına. Oraya gidiyoruz. Galeri.
Allah.
Gerçekten.
Is anybody watching?
Bakın. Orada kestir mum çıkacak.
Ben alırım mum. Ben çok korktum. Mum nerede? Mum nerede oğlum?
Ha?
Mum nerede?
Bak bak.
Is anybody looking? Hmm?
Abi bir şey yok, göster lan. Gelsene buraya. Oğlum aç. Sen aç. Aç oğlum. Aç.
Dur. Hı.
Ben bunu açacağım.
Is anybody watching?
Tekrardan yapıyor.
Uy.
Şimdi arkadaşlar.
Olsun.
Bak. Bunu alacağız.
Is anybody looking?
Tekrardan çıkacağız.
Hmm? Is anybody looking?
Buraya geleceğiz.
Hmm?
Mum nerede?
Mum demiştin ya, onu açtık.
Oh, my plan is
Bak mum.
Hadi hadi gidelim.
going perfect.
Mezarını izlemek istiyorum.
Hı?
Ben bunun mezarını izleyeceğim. Hadi gidelim. Birazcık mevlüt okuruz değil mi arkadaşlar?
What will the ice cream maker want from me?
14. Üçünü bitirince 4. bölümü gelecek onun.
Mezarı nerede?
Burası. Evet, Zaten
Mum koyalım da ne olacaksa olsun, ben çok merak ettim. Tamam mı?
Onu yakacak.
Yakarsa ne olacak bakalım.
Ben de bilmiyorum valla.
Hı. Evet.
Ben onun biliyorsun.
Is anybody watching?
Nerede bunun mezarı?
Yok burada. Bunu koyduk. Gel bakalım korkunç dondurmacı. Oğlum gelmiyor ki zorla. Bak buraya geleceğim.
Is anybody watching?
Buraya Ron. Ron. Ron diyorum ya. Bak.
Mum nerede? Çakmak nerede?
Bak bunu getirmemiz lazım.
Alalım o zaman, getireceksek Allah Allah.
Ben onu bilmiyorum ki.
Ne askeri salla demiştir. Yoksa uyduralım.
Heh, geliyor geliyor.
Ne yapacağız biz mumu getirdik de?
Bak geliyor geliyor yakmaya. Yakmaya gel. Yakmaya geliyor. Yakmaya geliyor. Bak yakacak yakacak. Bak yaktı. Yaktı ne oldu?
Vallahi mezarını izlemek bize mi kaldı kardeş? Bana ne izlemeyeceğim, vazgeçtim.
Nerede şey? Ha bak aldık onu bulduk.
Adam bir dua kur ama. Mezar izlemek bize mi kaldı Miraç'ı? Yürüyüp gidelim ya. Mezar izlemek bize mi kaldı ya? Yazıklarım olsun Miraç sana, gidelim arabayla atlayıp gidelim ya.
O zaman bu oyundan çıkalım. Allah Allah. Atıyorum. Çıkıyor.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.